Karşıdan geçmeyi deneyelim ya bence.
Arkadan adam var. Raider mı lan bu? Scav gibi aynen. Raider.
Nerede?
Aga aşırı hızlı koştu, ya Raider ya hack.
Hız, ben hızlıyım.
Ekleme gözünü seveyim.
Ben de bomba sallıyorum. Re- Ananı sikeyim, öldüm.
Evet, arkadan geliyor. Dedim ya ses geliyor diye.
Evet.
Aa, ne oluyor lan? Öldürdün beni.
Ben
Aa, ben de öldüm.
Bak.
Nerede adamlar? Yerini söyleyin.
Tuvalet, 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 tuvalet.
tuvalete geldik geldik biz geldik.
Tamam, geliyorum. Merdivenden ineceğim ben tuvalete.
What are you doing, man? Kapının arkasında adam.
Hey yo bro, we are friendly.
Bro.
Aç ne diyeyim, aç ne diyeyim.
Adam duydu neydi amına koyayım.
Tabii ne yapacak amına koyayım.
Aman koyayım. Kapıyı kapattı salak kapı.
Tamam derim. The fuck?
O ne lan?
O ne? Herif ne? Ha? De, e, e. Dark'ta pezevenk, hala Dark'ta. Ya da şurada. Şurada bur- buraya geçti gerçi.
Adama iyi vurmuş.
Aha amına kodum salağa. Sıkamadım ki. Sıkamadım ki. Sıkmadı ki.
Anladım.
Sıkmadı ki amına koyayım. Almadı. Animasyon bitmedi.